Merhaba arkadaşlar. Şimdi evdeki fazla kulaklıklardan, mikrofonlu kulaklıklardan tabii nasıl PC mikrofonu yaparız onu göreceğiz. Öncelikle ihtiyacımız olan bir ses aktarım kablosu ve bu aux kablo diye de geçiyor resimde görüldüğü gibi. Bu çift taraflı uç olduğu için bunu tam ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra ihtiyacımız olan ikinci şey bir adet kullanmadığımız mikrofonlu kulaklık. Kulaklığımızı gördüğünüz gibi mikrofonlu olan kısmını resimde işaretli olan buradan kesin olan yerden gösterilen yerden kesiyoruz. Kestikten sonra arkadaşlar şimdiki şemamızda gördüğünüz gibi üstte kırmızı uçlar var. Kırmızı uçları aux kablosundan gelen kırmızı uçla alttaki natural bakır uçları aynı renkte olan uçları birbirine bağlıyoruz. Zannedersem bir tek bu altta koyu yeşil ve yeşil uç var. AUX'tan gelen biraz daha açık yeşil uç. Kulaklıktaki biraz daha koyu bir yeşil veya siyaha yakın bir uç. Onları da bağlıyoruz. Ben deneme yanılma yoluyla buldum. Gördüğünüz gibi kulaklık mikrofon kısmı, aux kablo bantlandıktan sonra çok rahat kullanabileceğiniz bir mikrofon oldu. Zaten bilgisayara taktığınız zaman ses aygıtlarından kontrol ettiğinizde dış mikrofon olarak algılıyor ve şu an yapmış olduğum çekimi bu kendi hazırladığım mikrofondan yapıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka yararlı bir videoda görüşmek üzere. Sağ olun.